Cladio Pinto, yıllarca internette fotoğraflarını gördüğümüz ancak Photoshop sandığımız bir isim var karşımızda. Gözlerini yuvalarından çıkarabiliyor. Vakit kaybetmeden sizlere Cladio Pinto'nun sözlerini aktarayım. Sözleri şöyle: Gözlerimi göz bebeklerimden dört santim dışarıya çıkarabiliyorum. Bu bana Tanrı'nın bir hediyesi. Kendimi kutsanmış hissediyorum. Cladio Pinto gözlerini göz yuvalarından yüzde doksan beş oranında çıkarabiliyor. Gözleri sayesinde para da kazanıyor. Hayatını gözlerini pörtleterek kazanan Brezilyalı Pinto'nun keyfine diyecek yok. Çünkü o yıllarca işsizlik sigortası ile geçinmiş birisi. Cladio Pinto sosyal hayatta da oldukça ilgi görüyor. Halkla olan ilişkilerine gelin yakından bakalım.